Kuymak yapıyorum gün elli bir. Kibrit kutusu kadar tereyağı, sabun kalıbı kadar kuymak peyniri, çeyrek dilim kolot peyniri, iki yemek kaşığı mısır unu kullanacağım ve bir bardak su. Peynirimizi rendeliyoruz. Rendeledikten sonra iki tane peynirimizi karıştırıyoruz birbirine ki daha güzel erisin. Tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımız güzelce eridi. iki kaşık mısır unu ekleyeceğiz. Bu kıvama geldikten sonra bir bardak su ekliyoruz. Tabi etrafı çok batırmıyoruz yoksa hanımdan dayak yeriz. En son böyle kabarcıklar oluştuktan sonra ne yapıyoruz? Peynirimizi ekliyoruz. elli kere deneyip sonunda tutturduysam bu tarifle siz benden daha iyi yaparsınız. Kuymak Adam tarifi. Teşekkürler. Dakika olsam size.